Marketlerde etiketler yine yerinde durmuyor. Eminim sık sık siz de rastlıyorsunuzdur. Aynı ürün marketten markete farklı fiyatlarda satılıyor. En kötüsü de fahiş zamlar. Bazı ürünler sadece bir haftada yüzde yüz zamlandı. Bakın hangileri?
yüz liraya aldığın bir ürünü bir iki hafta sonra yüz elli iki yüzden aşağı alamıyorsun.
Her markette bir bir tık ileri, her markette bir tık ileri sürekli fiyatlar artışta.
Bir günde yapılan zam cep yaktı. Marketlerdeki etiketler yine olay oldu.
Kesinlikle çok farklılık var.
İşte örneği. Bir markette deodorant altı gün önce doksan iki liraydı, sadece altı gün sonra yüzde yüz zamlandı. Etiketteki rakam yüz seksen dört liraya fırladı.
İşte bu zincir markette bu ürün doksan dokuz lira elli kuruştu ve bir anda yüzde yüz zam geldi ve fiyatı yüz doksan dokuz lira oldu.
Sürekli değişiyor. İndirim yerine tam aksine bindirim gibi bir şey söz konusu bence.
Aynı ürün benzer bir markette yüz on dokuz liraya satılıyor. Bir başka markette ise yüz on beş liradan raflarda. Yani indirimli diye aldığınız ürünler birkaç gün içinde olması gereken fiyatın üstüne çıkıyor. Zamlanan yine bir deodorant. Daha altı gün önce doksan dokuz lira elli kuruştu, şimdi yüz doksan dokuz liraya yükseldi. Ama aynı ürün başka bir markette yüz on beş lira seksen sekiz kuruş.
Gerçekten e, fahiş fiyatta. Her markette ne zaman her gün bir fiyat değişikliği görüyorum.
Aslında bu ürünlerin boyutu normalde elli milim ama elimdekiler yirmi beş milim. Bu ürünün fiyatı da yine kırk altı liraydı ve iki kat zam geldi, doksan iki lira oldu.
Farklı olabiliyor. Hı hı. O yüzden biz de şikayetçiyiz bu durumdan aslında.
Gelirimize göre giderimiz daha fazla oluyor. Ya bu fiyatlar da bizi kesinlikle etkiliyor bu konuda da.
Uzmanlardan da tüketicilere uyarı var.
Tüketici yalancı indirim uygulaması yapılması halinde Ticaret Bakanlığımızın Alo yüz yetmiş beş tüketici hattına ihbarda bulunabileceği gibi E-Devlet uygulaması üzerinden Ticaret Bakanlığı bünyesindeki Haksız Fiyat Değerlendirme Kurulu'na da şikayette bulunabilir.